Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ferzan. Ben bir ebeyim ve yaklaşık üç yıldır doğum, anne bebek sağlığı, çocuk gelişimiyle alakalı videolar çekiyorum ve anne olduktan sonra bir de kendi deneyimlerimi ekledim. Sizlerle paylaşıyorum. Kanalıma henüz abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. O zaman bugünkü konumuza başlayalım. Bugün sizlere farklı bir video ile geldim. Dünyanın en küçük annesi nasıl görünüyordu bilmek ister misiniz? İşte böyle. Bugün sizlere Lina Medina'nın hikayesinden bahsedeceğim. Lina yirmi üç Eylül bin dokuz yüz otuz üçte Peru'da dünyaya geldi. Henüz sadece beş yaşındayken ailesi karnının günden güne şiştiğini fark etti. Bu yaştaki bir çocuk için tabii ki gebelik düşüncesi ailenin aklından bile geçmiyordu. Kızlarında bir tümör olabileceği düşüncesiyle endişelendiler ve Lina'yı hastaneye götürdüler. Arka arkaya bir dizi tetkik yapıldı ve sonuçta tümör gibi ölümcül olmasa bile kimsenin duymak istemeyeceği ve kabullenmesi çok zor bir gerçek ortaya çıktı. Lina beş yaşında bir kız çocuğuyken anne olmaya hazırlandığını, yedi aylık hamile olduğunu öğrendi. Doktor Gerardo sonuç karşısında çok şaşırdı ve bunu bir tıp mucizesi olarak nitelendirdiği için Lina'yı başka doktorlara da gösterdi. Ama elbette sonuç değişmedi. Ne yazık ki küçük bir kız çocuğuna istismarda bulunulduğu sonucu artık ortadaydı ve doktor tarafından hemen polise haber verildi. Polis önce Lina'nın babasından şüphelenerek onu tutukladı. Hatta daha sonra Lina'nın erkek kardeşlerinden birisi de incelemeye girdi. Ortada ensest ve istismar şüphesi vardı. Ama bu kişilerin çocuğun babası olduğuna dair bir kanıt olmadığı için serbest bırakıldılar. O tarihlerde eğer D N A testi yapılıyor olsaydı ortadaki bu büyük suç cezasız kalmayabilirdi. Ama maalesef ilk D N A testi bu olaydan tam kırk yedi yıl sonra bin dokuz yüz seksen beş yılında kullanılabildi. Lina hamileliğini tamamladığında henüz çok küçük olduğu için pelvis kemikleri yeterince olgunlaşmamıştı ve normal doğum yapamayacağına karar verdiler. Bu nedenle doğum sezaryenle gerçekleşti. Bebeği iki bin yedi yüz gram ağırlığındaydı ve oldukça sağlıklıydı. Doğumu gerçekleştiren ve tüm süreci yakından takip eden doktor bebeğe ismini verdi. Yani bebeğin adı Gerardo Medina oldu. Doktorlar doğum sırasında Lina'nın cinsel organlarının tamamen geliştiğini fark ettiler. Peki bu kadar erken dönemde bu nasıl oldu? Olayın adli kısmı ne kadar üzücü olsa da tıbbi olarak beş yaşında bir çocuğun hamile kalabilmesi tıp dünyasında çok ilgi gördü ve araştırmalar yapıldı. Aile ile yapılan görüşmelerde Lina'nın sekiz aylıkken yumurtlamaya ve üç yaşında adet görmeye başladığı öğrenildi. Çok erken dönemde ergenliğe giren küçük kızın meme gelişimi gerçekleşmiş ve vücudunda tüylenmeler olmuştu. Aslında bu yaşanılan durum ergenliğin erken yaşta başlaması anlamına gelir. Genellikle sekiz yaşından önce başlar ve ilk olarak göğüsler gelişir. Daha sonra koltuk altlarında ve cinsel bölgede tüylenmeler olur. Sonrasında da adet döngüsü başlar. Yaşanan değişimler erken yaşta başladığı gibi aynı şekilde erken yaşta da durur. Vücut kadınsı şekil almaya başlar ve yaklaşık beş yıl sürer. beş yılın sonunda da genelde boy uzaması da duracağı için erken ergenliğe girilmesi durumunda boyun kısa kalması sıklıkla görülür. Kız çocuklarının yaklaşık yüzde onunda görülen bu durum Lina Medina'da çok daha erken başlamıştı. Bu arada Lina'nın hayatına bakacak olursak bebeği Gerardo on yaşına kadar Lina'yı ablası olarak tanıdı ve bebeğin biyolojik babası toplum tarafından hiçbir zaman bilinemedi. Açıkçası Lina'dan bununla ilgili bir suçlama gelmemesi de aile içi istismar olabileceği şüphesini güçlendiriyor.
Ama sonuç olarak hiç kimse ne yazık ki bunun için ceza almadı. Lina yıllar sonra otuz dokuz yaşındayken evlendi ve bu evliliğinden bir erkek çocuk dünyaya getirdi. İki kardeş arasında tam otuz üç yıl vardı. Gerardo sağlıklı bir yaşam sürdü ancak kırk yaşındayken kemik iliği hastalığı nedeniyle hayatını kaybetti. Hastalığı ve olağan dışı doğum durumu hakkında da bir bağlantı bulunamadı. Bir sonraki videodan da haberdar olmak istiyorsanız zil tuşuna basarak bildirimleri açabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.